Becerikli ellerin, leziz yemeklerin ve enfes bir doğal güzelliğin kenti Bolu. Güzel gelenek ve göreneklerin hala yaşatıldığı, insana saygının ve cömertliğin en büyük gelenek sayıldığı güzel kent.
Yavrum sana fistan kestireyim mi?
Tarihte Bizans döneminde bir piskoposluk merkezi olan ve farklı isimlerle adlandırılan kent, Anadolu Selçukları ve sonrasında Osmanlı hakimiyetiyle asıl kimliğine ve ruhuna kavuşmuş. Bolu'nun 9 tane ilçesinden hemen hepsi kendine has el sanatları ve kültürel özellikleriyle zenginlik gösteriyor. Biz de sizler için aralarında en meşhur olanından Mengen'den başlıyoruz Bolu'yu tanımaya. Tadına doyum olmaz lezzetlerle süslü müthiş bir mutfak. Hem bu mutfak öyle bir mutfak ki adını dünyaya altın harflerle yazdırmış. Bu hafta sizler için nerede miyiz? Tabii ki Mengen'de. Doğu Karadeniz'den Batı Karadeniz'e bir işin ustası daha başlıyor.
Görüncek aman aklım aldın görüncek. Üç o yandan beş bu yandan, yavrum bir de Bolu yaylasından, aman bir de Abant yaylasından.
Toprağın yeşili, insanın yemeğe doyduğu yer olarak tanımlanan bu şirin ilçe, dünya mutfağına kazandırdığı meşhur aşçılarıyla özdeşleşmiş.
Trilay lay lam trilari lay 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 lari trilam lay lam trilay lay lam trilari lay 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 lari trilay lay lam.
Osmanlı döneminde el becerileri ve lezzetleriyle saray mutfağının baş aşçıları olan Mengenler, aradan geçen onca yıla rağmen ünlerini korumuşlar. En büyük zevklerimizden olan yemeğin ustaları olarak bu ünvanlarını günümüze kadar sürdürmüşler.
Trilay lay lam trilari lay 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 lari trilam lay lam.
Evet, Mengen mutfağında aşçıbaşımız Ertuğrul Bey ile birlikteyiz. Evet ustacığım, öncelikle merhaba.
Merhaba.
Ertuğrul Bey'in dışında hemen yine aşçılarımızdan arkadaşımız var.
İzzet. İzzet.
İzzet Bey.
Merhabalar.
Merhabalar. Evet ustacığım, bugün ustalarımızla birlikte sizler için Mengen mutfağından güzel bir kavurma örneği yapacağız. Ama öncesinde sizinle isterseniz sohbet edelim.
Buyurun.
Bolulu musunuz ustacığım?
Evet. Bolu Mengenliyim.
Mengenlisiniz.
Evet.
O zaman aşçılık mesleği de sizin için çok şaşırtıcı olmasa gerek.
Olmadı, evet.
Var mı ailede başka aşçılar?
Yok, aşçımız yok başka.
Tek sizsiniz.
Benim.
Peki ustacığım, neden aşçılık Mengen'de bu kadar meşhur? Yani hakikaten evet, aşçılar çok meşhur Mengen'de ama bunu bir genele bağlamak mümkün mü acaba? Herkes hakikaten bu kadar maharetli mi burada?
Ya çıraklıktan yetiştiği için maharetli oluyor. Şimdi okullarımız da açıldı. Onun için Mengen'de daha çok tutulmaya başladı bu aşçılık mesleği yani.
Evet, siz kaç senedir yapıyorsunuz?
Ben 42 yıldır bu işin içindeyim yani.
Oo maşallah, 42 senedir uğraşıyorsunuz.
42 senedir, evet.
Evet. Peki ustacığım, Mengen'in meşhur yemeği diye sorsam size. Bugün bize kavurma göstereceksiniz ama meşhur yemeği deyince akla ne gelir ilk olarak?
Evet. Kavurmamız var. Bulgur çorbası çok meşhur oldu burada. Tutulan en çok yemeklerden.
Hı hı.
Hemen hemen her türlü yemeğimiz meşhur oluyor. Tutuldu yani bu Mengen lezzet dünyasında yani.
Evet. Şimdi Ertuğrul ustamız da birazcık heyecanlı. Buradan onu da belirtmek istiyoruz. Birazcık kendisi biz zor ikna ettik. Hadi ustacığım röportaj yapalım. Herkes bilsin Mengen mutfağını dedik. Sağ olsun kendisi de bizi kırmadı ama kendisi bir hayli heyecanlı aslında.
Evet, doğru yani.
Değil mi?
Heyecanlıyız, evet.
Evet. Ustacığım ben şuradan hemen diğer ustamızın yanına geçmek istiyorum. Evet, siz ne kadar senedir içindesiniz mutfağın?
12-13 sene oldu bu iş yapalı.
Şu anda oldukça da gençsiniz zannediyorum. Yaş kaç?
Yaş 27.
27 yaşındasınız. Çocuk yaşta başladınız.
Evet. Yani
Peki nasıl keşfedildi yeteneğiniz?
yeni teknoloji sağ olsun ustalarımız elimizden tuttular işte. Bu mevkiye kadar getirdiler.
Hedefte ne var? Böyle dünyaya açılmak var mı?
Yani. Ama ilk önce yap güzel beğen.
Evet.
İlk önce beğendirmek.
Şimdi benim rahmetli annem her zaman şunu söylerdi. Bir şeyi kendin beğenmezsen, yaptığın yemeği kendin beğenmezsen kimse beğenmez. Önce sen beğeneceksin derdi.
İlla ki öyle.
Böyle midir hakikaten?
İlk önce kendin yiyeceksin, kendin beğeneceksin, ondan sonra beğendireceksin vatandaşlara, millete. Yoksa olmaz.
Peki mesela böyle yemek yaparken burada birçok insana hizmet veriyorsunuz. Birçok kişiye yemek yapıyorsunuz. Peki böyle yaparken hakikaten istediğiniz kıvamı alamadığınız, çok aksilikler yaşadığınız durumlarda olur mu burada?
Tabii genelde oluyor. Ama ne yapıyoruz?
Ne yapıyorsunuz o tür durumlarda?
Biz genelde biraz emek sarf ediyoruz, uğraşıyoruz, o kıvama getiriyoruz.
Böyle yemek yaktığınız falan oldu mu dalıp?
Yok. Hiç yani arada olur tabii ki yani.
Olur. <laughs> Oraları çok karıştırmayın Esra Hanım diyorsunuz.
Evet. Evet Esra.
Günde kaç yemek çıkıyor bu mutfaktan?
Günde hemen hemen 15-20 porsiyon çıkıyor.
15-20 porsiyon çıkarıyorsunuz.
Yani 20 çeşit. Pardon.
Oo maşallah, hakikaten maşallah. Sabah başlıyorsunuz, akşama kadar buradasınız.
Sabah başlıyor saat 5-6 gibi, gece saat 12 kadar şey sürüyor. Şey yok. Aralıksız.
Peki evli misiniz?
Yok.
Değilsiniz henüz. Peki evde de yapar mısınız yemek? Hani çünkü bir insanın mesleği bu olunca, bir de yemeği yapan kişi olunca genellikle kokusuyla doyuyor zaten.
Ya illa
Evde mesela size ısrar edilse ya hadi bize bir yemek yap, bize şu güzel bir şundan yap dense böyle canınız istiyor mu?
Ya istiyor tabii, illa ki aile istediğin zaman no sorun değil. Önlüğümüzü takıyoruz. Hiç fark etmez. Mutfağımıza giriyoruz.
İster iş yerinde olayım, ister evimde olayım, mutfak her zaman benim için önemli diyorsunuz.
Evet. Yani. Evet.
Evet, sizinle birlikte bir kavurmaya geçelim isterseniz.
Evet, geçelim.
Hadi ustabaşım, malzemeleri sayalım.
Şimdi evveli yağımızı atıyoruz.
Yağımızı dökelim.
Yağımızı evet döküyoruz.
Evet.
Bundan sonra soğanımızı atıp kavuruyoruz.
Evet, isterseniz öncelikle malzemelerimizi bir sayalım ustacığım.
Evet. Soğanımız var.
Evet.
Domatesimiz, biberimiz. Bundan sonra baharatlarımız kekik ve pul biberi.
Pul biber.
Evet.
Evet. Şimdi ben ekran başındaki hanımlar kavurma yaparken aynı bu şekilde mi malzemeleri kullanıyorlar bilmiyorum ama.
Evet efendim. Evet, aynı malzemeyi kullanırlar. Şimdi soğanı kavuruyoruz.
Peki bu işin bir püf noktası var mıdır mesela? Size sakladığınız mesela kavurmayı daha lezzetli yapacak bir şey.
Püf noktası yok ama işte el tadı.
Değil mi? El tadı diye bir şey de var gerçekten, evet.
İlla ki kıvamı tutturduğun zaman püf noktası yok onun. Kıvamı tutturduğun zaman zaten şey ortaya çıkıyor tadı.
Tadı ortaya çıkıyor, evet.
Biraz aldım dikmeden, Halimem dallarını bükmeden, Halimem dallarını.
Mengende kavurma sizin yaptığınızdan farklı yapılmıyor. Burada da aynı yöntemlerle ve aynı malzemelerle yapılıyor. Ama bu el lezzeti dediğimiz şey başka bir şey olsa gerek. O da işte Mengen'de var. Aşçılarımızın elinin lezzetinden burada yemekler farklı çıkıyor. Peki ustacığım, evde yemekleri genellikle kim yapar? Siz mi, hanım mı?
Bizim hanım yapar, biz evde yapmayız yani.
Neden mesela burada o kadar lezzetli yemek yapıyorsunuz? Hanım istemiyor mu?
Anlıyorum da istiyorsa da o da benden öğrendi, zamanında yapıyor şimdi.
Evet, şimdi etlerimizi attık. Etlerimiz de yavaş yavaş kavrulmaya, evet, hatta kavruldu.
Ondan kıvamı geliyor tabii.
Ocak başında kaldım, Halimem ince fikire daldım, Halimem ince fikire daldım. Kapılar açıldıkça Halimem seni geliyor sandım, Halimem seni geliyor sandım.
Peki bu kavurmanın yanına en iyi ne gider?
Patates tava artı çok güzel çoban salata gider. Hafif.
Çoban salata ve patates de var. Tatlı olarak ne öneriyorsunuz Ertuğrul Usta?
Tatlı bizim burada en çok giden ekmek kadayıfı.
Sen bu işin sonunu düşünmedin mi?
Evet, yemeğimizin malzemelerini de ekledik ve artık genel itibariyle yemeğimiz ortaya çıktı. Şu saatten sonra tek yapmamız gereken yemeğimizin pişmesini beklemek zannediyorum, değil mi?
Tabii.
Ne kadar sürede pişecek?
10 dakikaya kadar pişer.
Tütün aldım hendekten, Halimem hekim gelir devrekten. Halimem hekim gelir devrekten. Hekim buna neylesin, Halimem yangınımız yürekten. Halimem yangınımız yürekten.
Güzel yemekleriyle ünlü Mengen deyim yerindeyse mutfağın ilmine de sahip olmuş durumda. Mesleğine ömrünü harcamış ünlü Bolulu aşçı Aydın Yılmaz'ın katkılarıyla 1985 yılında açılan Mengen Aşçılar Otelcilik ve Turizm Meslek Lisesi her sene yetiştirdiği genç aşçılarla yeteneği bilgiyle pekiştiriyor. Evet, yemeğin ilmini yazan ilçe Mengen'de sizler için bu anlamda hakikaten çok fazla eleman yetiştiren, çok fazla öğrenci yetiştiren bir okulda, güzel bir okuldayız. Okulumuz sizden daha önce de medyada, basında mutlaka takip ettiğiniz şekilde aşçılık anlamında hakikaten Mengen'de ciddi sayıda öğrenci yetiştiren güzel bir okul. Ama bu okulun bir başka özelliği de öğrenci yetiştirmesi kadar yetiştirdiği öğrencileri de hemen mezun etmesi ardından meslek yaşamına da kazandırması. Yanımızda bu okulumuzun öğrencilerinden, eski öğrencilerinden, yeni dönem öğretmenlerinden isimler var. Hemen onlarla da konuşmak istiyoruz. Daha fazla bilgi almak istiyoruz. Öncelikle sizi tanıyarak başlayalım isterseniz hocam.
Tabii ki. Merhabalar, ben Berker Çiftçi. 2004 mezunu, Aşçılık Okulu 2004 mezunu. Aynı zamanda geçen sene okulumda göreve başlamış olan bir öğretmenim. Bir senelik öğretmenlik sürecimiz var. Aynı zamanda Özkan hocamızla birlikte. Okulumuzda bahsettiğiniz gibi öğrenci potansiyelimiz çok yüksek. Aynı zamanda mezun olduktan sonra iş potansiyelimiz çok yüksek. Şu zamanda gerçekten iş yerlerinden bize teklifler geliyor. Eleman ihtiyacından bahsediyorlar ve biz eleman sıkıntısı yaşıyoruz. O bakımdan okulumuz piyasaya ara eleman yetiştirmede çok güzel, 10 numara bir okul diyebiliriz.
Evet, çok da yeterli bir okul bu anlamda. Hemen Özkan Bey'le de konuşalım.
Özkan Armut, ben de 2004 yıl mezunuyum. Belki arkadaşımla aynı dönem mezun olduk. 2008 yılında başladım göreve. Çok güzel bir okul. Gerçekten aşçılığın ilmini öğreten, piyasaya ara eleman yetiştiren bir okul. Mezunlarımız hemen iş buluyorlar. Arkadaşım da söylediği gibi birçok teklifler geliyor. Onları karşılamakta zorluk çekiyoruz.
Peki siz bu okula kayıt olmaktaki amaç hakikaten aşçı olmak mıydı? Çünkü <laughs> Mengen aşçıları hakikaten dünyada çok iyi yerlerde hizmet veriyorlar. Bu anlamda mı bir hevesli, yoksa okuldan mezun olayım, burada öğretmen olayım anlamında mı?
Şimdi biz ilkokuldan sonra bu okula girdik. Zamanla 7 yıllık eğitim çıkmamıştık. İlkokuldan sonra girdik.
Gerçekten küçük yaşta başladık.
Küçük yaşlarda başladınız.
Biz son 7 yıllıklardanız.
Peki bir şey soracağım Berker Bey. Bir insan, bir çocuk, küçük yaşta bir çocuk niye aşçı olmak ister? Niye polis değil, doktor değil de aşçı?
Tabii ki aile etkeni, aile faktörü burada devreye giriyor. Tabii ki hani ilkokuldan sonra düşüncelerimize pek karar veremediğimiz için aile etkeni devreye giriyor. Sonra ortama girdikten sonra kendi düşüncelerin aşçılığa yönelmeye başlıyor. Ve cidden aşçılık çok güzel bir meslek. Hele bir de aşkla yaptığımız zaman, hani bir de yemeği severek yaptığımız zaman çok farklı bir ürün ortaya çıkartabiliyoruz. Bu şekilde.
Peki sizde durum ne şekilde gelişti? Yani aşçılığın dışında başka bir şey düşünmüş müydünüz? Yoksa hani ailem aşçı olmamı istedi, ben de aşçı olayım diye bir yaklaşım oldu.
Ben bir arkadaşım vasıtasıyla bu okulu tanıdım, geldim. İlk başlarda hani tereddüt ettim, bu okulda kalsam mı kalmasam mı. Sonradan işin içine girince zevkli olduğuna karar verdik. Mesleği devam ettirmeye karar verdik sonuçta.
Sizin de şahit olduğunuz gibi son dönem meslek ne doktorluk, ne mühendislik, ne öğretmenlik, aşçılık. Peki buraya gelen bir öğrenci ne öğrenir burada?
Burada ne öğrenir? Şimdi 4 yıllık eğitim sürecimiz var bizim burada. İlk yıl temel dersler. Biyoloji, kimya, matematik vesaire.
Genel kültür dersleri.
Genel kültür derslerimiz var. Sonra lise 1, lise 2, lise 3, yani son 3 yılda ise meslek dersleri. Nedir? Türk mutfağı, beslenme ilkeleri, yemek pişirme, mutfak uygulamaları dersler, pasta yapım teknikleri 1, 2'ler gibi sıralanıyor. Yani buraya gelen bir öğrenci mutfak anlamında, uygulama anlamında neredeyse hem de teorik anlamında tam olarak donanımlı bir şekilde mezun olabiliyorlar.
Evet, okulumuzdan mezun olan öğrencilerimiz kısa bir süre sonra yine okulumuz bünyesinde yer alan tesislerde farklı alanlarda görev alabiliyorlar. Bu da okulun diğer avantaj yönlerinden bir tanesi. Şimdi yanımızda okulumuzun uygulama oteli olan otelde aşçıbaşılık yapan Serdar'la birlikteyiz. Serdar da bu okulun eski öğrencilerinden. Serdar'cığım, öncelikle istersen seni tanıyarak başlayalım.
Mengenliyim. Bu okulu 7 sene okudum. Okulu bitirdikten sonra askerliğimi yaptım. Yazlıklarda da çalıştım bunun yanında. Sonra da memleketime döndüm geldim.
Burada göreve başladın. Kendi eğitim aldığın alanda göreve başladın.
Evet.
Evet. Peki burada bu alanda görev yaptığına göre hakikaten alınan eğitimler, bir de 7 yıldan bahsediyoruz. Bir hayli pratik anlamda yeterli olsa gerek.
Evet. Muhakkak zaten okul öncesinde isteyen kişilere bakarsak okul zamanı geldiğinde burada uygulama mutfaklarımızda yeterli eğitim alıyorlar. Ders olarak da kitaptan da eğitim alınıyor zaten. Ondan sonra yazlıklara gidiyoruz. Yazlıklarda birebir uygulamalı olarak eğitim alıyoruz. Okul bittikten sonra da bayağı bir Kalifiye bir eleman olarak işe başlayabilirsiniz yani.
Siz neler öğrendiniz? Okul size neler kazandırdı?
Okul, benim aşçılık mesleğinde hiç bilgim yoktu okul öncesinde.
Peki niye tercih ettiniz diye sorsam?
Mengenli olduğum için diyeyim.
Aşçıları da bu kadar meşhurken neden ben de olmayayım mı dediniz?
Tabii ki yani, tabii ki. Mengenli olup da aşçı olmamak biraz yadırganıyor daha doğrusu. Öyle söyleyeyim.
Birazcık da bu bünyesinde yetenek gerektirmiyor mu? Bir maharet, beceri.
Muhakkak ki yetenek, çok yetenekli olursanız çok yüksek yerlerde aşçıbaşlık ya da ne bileyim değişik görevler alabiliyorsunuz. Ama çok fazla yetenekli değilseniz de orta bünyeli seviyelerde çalışabilirsiniz yani.
Bir bölgenin gelişmesinde, kalkınmasında muhakkak ki yöneticilerin yaklaşımı, yöneticilerin çalışması şüphesiz ki çok önemli. Bolu'nun Mengen'i bu kadar gelişmesinde, bu kadar iyiye doğru, her gün iyiye doğru bir adım daha yaklaşmasında yöneticilerin başarılı çalışmaları var. Şimdi yanımızda Bolu milletvekillerimizden Metin Yılmaz beyefendi var.
Yılmaz.
Öncelikle Metin Bey, Bolu'ya sık sık geliyorsunuz zannediyorum.
Evet. Ben 8 yıldır milletvekiliyim. Eşim, ailem, çocuklarım Bolu'dalar. Ben hafta içi Ankara'ya gidiyorum, meclis çalışmalarına katılıyorum. Hafta sonu herhangi bir programım yoksa Bolu'ya geliyorum. Hem Bolu merkezde hem Bolu'nun ilçelerinde, köylerinde ziyaret programlarımı her zaman sürdürüyorum.
Ne kadar güzel, Bolu'dan da kopmamış oluyorsunuz, bağınızı da sürdürüyorsunuz. Bolu'nun en çok sevdiğiniz yönü neresi diye sorsam size, hangi yönünü seviyorsunuz desem?
Bolu'nun en güzel iki tane yönü vardır. Birisi tabiatın güzelliği, Allah'ın bahşetmiş olduğu bu güzel tabiat ve çevre güzelliği. İkincisi de Bolu insanlarının çok mütevazi, sessiz, sakin ve güzel insanlar oluşu.
Peki hemen Mengen demişken ben belediye başkanımıza dönmek istiyorum. Öncelikle hayırlı olsun göreviniz, görev süreciniz.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun. Ben 29 Mart seçimlerinde seçildim AK Parti'den. Tabii iktidarla beraber seçilmemiz bana bir güç verdi, kuvvet verdi. 3 tane milletvekilimiz var. Ama 29 Mart'tan bu yana 1,5 yıl geçti. Bugüne kadar 2 gün izin yaptım. Çünkü Mengen gördüğüm kadarıyla saklı kent diyorum ben buraya. Saklı kalmış. Tabiat güzelliği bozulmamış ama şehrin içindeki de bazı şeylerde de geri kalınmış. Altyapı yapılmamış. Köy olarak yapılan altyapıda su ve kanalizasyonda beklemede. Kanalizasyon hemen önümüzdeki bayramdan sonra başlayacak yapımı. Yine Mengen'de iki kişinin oturup da iki bardak çay içecek bir parkı yoktu. Şu anda ben iki tane park bitirdik. Üçüncü park da yapılma aşamasında.
Ellerinize sağlık.
Evet. Yine duble yol çalışmamız var. Mengen Ankara'ya 1,5 kilometre, 1,5 saat, İstanbul'a 2,5 saat. Dolayısıyla İstanbul'dan ve Ankara'dan Zonguldak, Bartın'a ve Amasra'ya kahvaltıya gidenler Mengen'den geçiyorlar. Tabii Mengen deyince akla gelen önce aşçılık geliyor. Aşçılığın yaptığı iş yemek. Bunun için Mengen'den geçerken yemek yeme arzusu var. Tabii bu yemeği de insanlar muhakkak tatmak istiyor. Fakat böyle yemeğimizi sergileyecek, işte aşçılarımız hünerlerini gösterecek, bu yoldan geçen, transit geçen arkadaşlarımızın, komşularımızın, hemşerilerimizin ve turistlerimizin oturup da bir lokantada yemek yiyecek veya otelde konaklayacak yeri yok. Bunun için ben gördüğümüz kadar bu eksikleri milletvekillerimize, Bolu'muza, ilimize, özel idaremize imkan dahilinde bu projeleri üretiyorum. Dolayısıyla bunun dönüşü en kısa zamanda olacaktır.
Bolu'nun kültürel zenginliğiyle bilinen bir diğer ilçesi de Gerede.